Gene mi kaçıp gidecektin abla? Hiçbir şey söylemeden, hiçbir açıklama yapmadan. Öyle sessizce yine eskiden olduğu gibi.
Olur muydu? Hiç öyle bir şey yapar mıyım? Bir daha aynı şeyi yapar mıyım hiç? Hele de sana.
Bana bir şey söylemedin ama.
Mithat, herkese söylemesi kolay gidiyorum diye de işte sana
Neden abla? Neden gidiyorsun?
gücüm kalmadı canım kardeşim. Gücüm kalmadı. Babamın yüreğindeki öfke bir türlü dinmiyor. Silemedim. Onu öyle gördükçe ben mum gibi eriyorum. Ama benim de çocuklarım var. Güçlü durmak zorundayım. Görüyorsun işte çocukların halini. Oradan oraya savruluyorlar. Mithat, biz buraya sığamadık. Sığdırmadılar bizi.
Gidemezsin abla. Hiçbir yere gidemezsin. Hele sen bir adım at, hele sen bir gitmeye çalış. Sen o zaman görürsün, ben de herkese söyleyeceğim Melek hasta diye.
Tabii. Ya biz o kadar uzağa gitmiyoruz ya. Şunun şurasında 1-2 saatlik yer.
Sen madem benim sana yardım etmeme izin vermiyorsun. Sen madem benim sana destek olmama izin vermiyorsun, sen görürsün o zaman. Ben de herkese diyeceğim ki Melek ölüyor. Kerem, Defne, babam, halam öğrensinler bakayım, ben o zaman göreceğim seni. Melek ölüyor diyeceğim hepsine. O zaman gönderecekler mi seni? Sen görürsün o zaman.
Mithat bak bana bir dakika. Mithat. Ben burada her gün ölüyorum. Ben burada her gün ölüyorum. Allah biliyor ya benim buraya gelişimin amacı babamın beni affetmesiydi. Çünkü o benim babam. Kendimi geçtim, benim evlatlarıma emanet edebileceğim tek insanın o olduğunu düşünüyordum. Olmadı Mithat. Olmadı. Beceremedim. Ama bak ben vazgeçmiyorum. Tedavime de devam edeceğim. Zaten Adana'da tedavi. Sevdiklerim için mücadele etmeye devam edeceğim. Hiçbir şekilde bırakmayacağım. Sadece burada değil. Burada olmuyor. Anla beni.
Kararlı mısın yani?
Mithat'ım senden bir şey isteyeceğim. Ama bak ne olur bu dediğimi doğru duy. Hayat bu. Hepimizin başına gelebilir. Ben tabii ki elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama eğer başaramazsam Mithat, Mithat ne olur. Bir tek sana güvenebilirim. Evlatlarım sana emanet. Beni annemin yanına koy olur mu?
Allah. Allah. Allah ne olur söyleme, ne olur söyleme öyle, ne olur. Ne olursun sus, ne olur. Ne olur. Canım ablam. Çok seviyorum seni.
Sen benim canımsın.
Seviyorum.